Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber ne yapıyoruz abi? Skywars oynuyoruz. Skywars videosunun altına ikinci bölümün gelmesini istediğiniz için arkadaşlar ben de bu yüzden Skywars, pardon, aynen Skywars. Abi kafam gitti, çok yorgun. Skywars'ın ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Neyse başlayalım. Şöyle. Evet abi başladık. Aa, bu sefer farklı harita, güzel. Önceki harita değil. Önceki videodan hatırlayanlar. Burayı daha önce oynamışımdır. Oynamışımdır. Net oynamışımdır. Neyse. Abi önce biraz stratejik mi oynasam, savaşçıl mı oynasam? Bakacağım. Gidişata bakacağım. Karşının gidişatına bakacağım. Hemen şöyle ortaya yol yapıyorum. İlk başta demir lazım ama altına da yok diyemem. Alalım kalsın abi, ne zarar var sonuçta. <laughs> Abi çok iyi, çok iyi. Orta bomboş. Orta benim. Güzel. Yalnız buralarda boşluklar var. Bunlara dikkat edelim. Güzel. Biz hangi takımız? Kırmızı takımız ve 3 kişiyiz. Karşı 4 kişi de var. 3 kişi de var. Abi sarı takım 2 kişi. İlk başta aslında bir maviyi bitirelim. 4 kişiler. Maviyi bitirdikten sonra gerisi gelir diye umuyorum. Güzel. Ben bayağı bir dakika. Ha, şu an bronz kasmam lazım ki demirle alınan şeylere geçeyim. Arkadaşlar bronz kasılır. Şu an ortada gezinmek en iyisi. Bronz kasılır arkadaşlar. Ama şu altınları kasalım. Hazır kimse yokken, ortayı boş yakalamışken. Abi altın zenginiyiz. Ya, ha, bizim takım kırmızı. Güzel. Demir de kastıktan sonra abi ben yani boss gibi başlayacağım oyuna bu arada. İnanılmaz iyi başlayacağım oyuna. Dur bakalım. Yalnız dikkat edeyim, bu haritada biraz sıkıntılı bir haritaymış bu. Güzel. Şuradan şunu alayım. Şimdi kılıcımı alayım. Şu en iyi kılıca geçeyim mi, zırh mı alayım? Zırh alayım abi. O kadar altın kastım. Birazcık zırha önem vereceğim. Çünkü obsidyen zırhımız açılacak. Heh. Direkt obsidyen zırhım abi. Şu bossluğuma bakar mısın? Şuradan TNT de aldım. Yani inanılmaz başladım. Yalnız şeyimi güçlendireyim. Kazmamı güçlendireyim. Ben direkt şeye giderim. Birilerinin egini kırmaya giderim. Çok güzel abi. Böyle bir güzel başlangıç yok. Eğer ki ben şu an bu maçı verirsem ben hani daha çıkayım abi. O kadar o kadar konuşuyorum. Şu an yani canavarım abi. Şu an bunlara geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Arkadaşlar ben size geldim. Merhabalar. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Hop şöyle, hop şöyle. Arkadaşlar geçmiş olsun. Kusura bakmayın.
<laughs> Abi eklerini kırdım. Ah be, bir şey olmaz kardeşim, bir şey olmaz kardeşim. Sizleri de öldüreyim. Bunlar da AFK mı var lan? Aga hayır. Bir dakika. Ben bunu yaşatmayayım. Bu yaşarsa benden intikam alabilir. Bu benden intikam alabilir. Abi bir dakika ya, sen nereye çıkıyorsun? Yalnız beni düşürebilir. Hayır, hayır. Aa. Aa, düştün abi sen, düştün. Bunu neden canlı bırakmalım? İntikam alabilirdi arkadaşlar. Yani bize kurulup intikam almasın diye canlı bırakmadım. Güzel. Sıradaki durağımız hangi ego olsa? Yeşilleri direkt bitirdim. Yalnız abi bir dakika lan ben. Ah! Abi, abi bizim takım Ege kırdılar. Hangi takım kırdı? Mavi, mavi takım. Oğlum, oğlum, oğlum siz kime bulaştığınızın farkında mısınız lan? Siz beni tanıyor musunuz abi? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Hayırdır abi? Bölüm sonu canavarı burada oğlum. Sen kimsin oğlum bizim takıma artistlik yapıyorsun lan? He? Oğlum gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Öyle öyle böyle değil. Oo, geçmiş olsun. Hatta geleyim mavili, geçmiş olsun. Siz kim oluyorsunuz abi? Kıracağım, kıracağım, kıracağım. Abi zırhım var. Siz kimsiniz? Hop, ikinizi de öldüreyim, köyde yollayayım. Siz kimsiniz abi? Kimsiniz? Kim o? Abi bir dakika. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Seni kandırdım. Kaçıyorum. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz güzel kardeşim. Geliyor musun? Gelmiyorsun. Geçmiş olsun. Yalnız ben ölürsem bir dakika, bir dakika, ben de ciddiyetin farkında değilim. Ben ölürsem tekrar bir dakika altın zenginiyim. Ne? Ne? Arkadaşlar güzel. Hemen gideceğim, gideceğim. Dur, altın doyumsuzluğu abi. Altınlara çökeceğim. Çok iyiyim, çok iyi başladım. Hepsini, hepsini, hepsini öldüreceğim abi. Hepsini öldüreceğim abi. Şöyle, şöyle, şöyle. Gel abi gel. Obsidyen kılıç, inanamıyorum. Her şeyim obsidyen. Dinamit. Geçmiş olsun. Sıradaki durağımız sarılılar. Abi yalnız bölüm sonu canavarıyım. Hemen arkadaşlar, sarılıların korkulu, bir dakika konuş. Sarılıların korkulu rüyası. Bak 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 bak. Sürpriz. Sürpriz, ben geldim. Ben geldim. Merhaba demek yok mu güzel kardeşim sen sürprizi böyle ama ayıp ediyorsun. Ama ayıp ediyorsun oğlum. Daha dur. Daha dur, karpuz keseceğiz. Daha dur. Aa, bunlar eklerini bile şey yapmamış. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Bay bay. Bay bay. Abi adamlarla dalga geçerek oynuyorum. Çok zevkli.
Diğerini full TNT ile öldürmem yok mu? Güzel kardeşim, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hayır abi sen... Aa dur, TNT. Hayırdır abi. Hayırdır, geçmiş olsun. Abi tek başıma taşıdım. Tek başıma taşıdım. İnanamıyorum. Devam edelim. Hatta bir el daha oynayalım ya. Baba Pro. Güzel abi. Güzel abi. İnanamıyorum. Çok abi halen inanamıyorum. Evet, başlayalım hemen. Bu haritayı hatırlarsınız. Önceki bölümden. Aynı taktiği yapacağım. Hangi takımız? Yeşilliyiz. 3 kişiyiz. Güzel. Bizim öndeki arkadaşımız neyin kafasını yaşıyor? Şöyle. Hemen hemen abi. Hemen abi. Köprü inşa edelim. Hemen abi. Demir abi, demire altına çökeceksin güzel kardeşim. Orta boş. Böyle bir. Hayır, orta dolu olsa ne olur oğlum? Biz babayız, biz boss'uz, hani bizden. Bizim üstü yok. Anlatabiliyor muyum kardeşim bu durumu? Olayın ciddiyetinin farkında mısınız arkadaşlar? Bizden daha üst bir klasman yok şu anda. Ya arkadaşlar şakama çok... Abi konuşamıyorum. Şaka maka çok coştum. Çok çok uçtum ben de. Abi yine çok iyi başlayacağım. İnanamıyorum. Bunlar neyin kafasını yaşıyor? Abi inanamıyorum. Yani devam devam abi. Alma kardeşim, ben alayım. Güzel. Hatta dur dur dur. Şuradan şuradan. Altın alayım, altın alayım. Şuradan. Ben gidiyorum. Sarılı geliyor. Sarılı geliyor. Sarılı ne yapacak abi? Bizim arkadaşı kesmekle oyalanacak. Çünkü o bir noob. E ben ne yapacağım? E ben ne yapacağım? Geleceğim. Abi hayır. Hayır, korktuğumuz bu. Korktuğumuz bu. Bunu öldürmemiz lazım. Bunu öldürmem. Ben ölürsem biteriz. Adamı zengin ederim. Adam hayır. İzin vermiyorum. Öldürün. Abi çok şanslıyım. Abi çok şanslıyım. İnanamıyorum. Ben intikam alacağım. Gel buraya gel oğlum, sen kime şekil yapıyorsun? Kalbimi indirdin. Sen kime şekil yapıyorsun? Abi sen kime şekil yapıyorsun? Kalbimi indirdi adam. Aa. Yeşil takımız değil mi? Ha? O kimdi la bizi Hayırdır, hayırdır oğlum. Hayırdır lan, hemen geri. Oğlum gel gel gel, kaçma. Abi dur daha bak. Bak senle karpuz keseceğiz. Ölürsem noobum. Senle karpuz keseceğiz. Senle bak karpuz keseceğiz. Geçmiş olsun. Karpuz kesmedim de egini kestim kardeşim. Kusura bakma. Olur öyle, olur öyle, olur öyle. No problem. Kardeşim mücadele etme. Mücadele etme. Mücadele etme. Bir dakika, ne oluyor be? Ne oluyor sen? Bye bye.
Gelirsen vururum. Gelirsen vururum. Yardım edin. İmdat, imdat. İmdat, imdat. Mahsur kaldım. İmdat, yardım edin. Şaka maka. Şu an o arkadaş kendini riske atamaz. Niye? Ölürsen öleceksin oğlum. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Ölürse daha ölecek arkadaş, daha doğmayacak. Evet abi, şöyle aldım. Güzel. Arkadaş bizi bıraktı çünkü ölürse doğmayacak adam. Devam abi. Kimlere böyle bela olsak diye düşünüyorum. Hayırdır ortadakiler mekanın abi, abicim siz kim oluyor? Oğlum sen bana nasıl kılıç? Oğlum insan padişahına kılıç çekme cüretini ya bu ne demek oluyor güzel kardeşim? Öl. Bay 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 bay. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Ama siz de öldürürüm ki. Arkadaşlar mücadele etmeyin. Mücadele etmeyin. En sevmediğim şey. Ölün, kabullenin bu durum. Ah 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 ah. Hayır. Çok kudurdum. Çok kudurdum. Çok kudurdum. Çok kudurdum. No problem. Bizim ekimiz var. Aa! Aa, şuna bak. Mavili seni yazdım. Seni yazdım. Geçmiş olsun. Mavili tek başına gelmiş bizim base'de çakkallık yapıyor. Bakar mısın şu duruma? Bak yeşil, ah güzel. Ya sen şun abi bunlardaki cüret yok hani yok. Yalnız artık biraz korkmaya başladım. Orada çok kudurdum ya. Çok kudurdum. Farkındayım. Ama kudurmaya devam edeceğim. Bu eli size zindan edeceğim. Sarılı yemez ki. Yemez ki. Arkadaşlar şu an Ege olan tek biz. Ve mavili var. Ve mavili bir kişi. Yani Baba Pro'nun kurduğu üstünlüğe bak. Abi sarılılar. Vallaha vallaha vallahi komik adamlarsınız kanka ya. Vallahi çok gülüyorum ben size. Gel gel. Vallahi çok gülüyorum ya ben sana. Oğlum ne bu cüret, ne bu cüret. Egin kırılmış la. Yani. Bir tane sarılıyı daha tahtalı köye yolladığımıza göre artık şu maviliye yani karabasan gibi çökme zamanı gelmedi mi arkadaşlar? Ben niye çok kudurdum bu video? Bak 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 canım. Bir dakika, ha bir an egimiz kırıldı zannettim. Mavili ben geldim. Aç kapıyı gardiyan. Aç kapıyı gardiyan. Ben geldim. Güzel. Güzel. Şunu alayım. Şöyle zırhımı alayım. Şöyle güzel. Abi TNT niye aldım ki? Hiç gerek yoktu aslında. Boş yere aldım. Güzel. Güzel. Kim? Şu an ekimiz var. Ve kırmızı, sarı ve mavi takımdan bir kişiler yaşıyor.
Obsidyen zırh no problem. Gel baban gelsin oğlum. Oğlum senin baban gelsin lan. Sen kim oluyorsun lan? Obsidyen zırhsın diye bize şekil yapıyorsun herhalde ha. Bak düşüreceğim seni kardeşim, uçurumda gezme gezme. He he he. Coştum bir he. Coş, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Tahtalı köye. Bay bay. Oo güzel altın. Benim için adam altın kasmış. Ya ben mahcup oldum ama sana. Çok sağ ol. Güzel. Şöyle şunu alayım. Güzel. Hadi geçmiş olsun. Sıradaki kişi kim? Kırmızıya mı gitsem? Maviliye mi gitsem? Aa, birisi düştü lan. Hangi takımda o? Ya da düşmedi. Bilmiyorum. Aa kırmızılı kankam kankam. Aa kanka sen ortada geziyorsun ama. Ama kanka kanka ben ne yapayım ki sana? Sen geldin, ben gelmedim ki. Ben gelmedim aga, sen geldin, ben bir şey. Aa bay bay. Kim kaldı? Mavili kaldı. Mavili kardeşimiz nerede? Bu adam neyin kafasını yaşıyor ya? Base'inde de yoktu bu deli. Bu kim la base'deki bizim adam. He. Nerede bu mavili? Mavili neredesin? Ecelin geliyor. Mavili. Nerede abi bu arkadaş? Harbi ne? Hani gerçekten nerede? Adam uzaya köprü falan mı yaptı korkudan? Hani aha aha ha, bir dakika lan, bu bizim takımmış ya benim. <laughs> Benim tepkiler de ne garip abi ya. Neyse Mavili neredesin bu arada? Hadi abi, hadi abi. Seni mi bekleyeceğiz? Hani desem ki arkadaş geldi bizim Ege'mizi kıracak. Egin civarında yok. Beyzinde yok. Nerede oğlum bu adam? Yemin ederim bu mavili korkudan ne? Acaba AFK mı? Bir bakayım, AFK olması çok muhtemel. Yani çok muhtemel. Bakacağım ama. Abi aha. Aha. Kardeşim Ecelin geliyor. Ecelin geliyor. Oğlum o bizim bizim Egi aa bu ne cüret? Bu ne cüret, bu ne celal? Bu ne cüret abi? Ben geldim ben. Selam selam, ben geldim. Bay bay. Bay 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 bay. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Videoyu beğendiyseniz yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.